...tamız ve doğum günü postası. Sodor Adası'nda fırtınalı bir mevsimdi. Bütün lokomotifler kötü hava şartlarına karşı savaşıyordu. Tamız malzemeleri ve postayı adanın uzak bir ucuna dağıtmakla meşguldü. Yüksek çiftliğe gitmeyi gerçekten çok seviyordu. Orası bir tepenin üstünde yolun hemen sonundaydı. Belis isminde küçük bir kız yaşardı orada. Belis ve Thomas çok iyi arkadaştılar. Bir gün Thomas yüksek çiftlik yoluna çıkarken Rosie hemen yanında durdu. Rosie neşeli, cıvıltılı küçük bir lokomotifti. Tamısı gördüğüne her zaman çok sevinirdi. Onu o kadar çok seviyordu ki tıpkı ona benzemek istiyordu. Böylece onu taklit etmeyi deniyordu. Onun yaptığı gibi vişlemeyi denedi. Tamız gibi düdük çalmayı bile denedi. Bu tamısı öfkelendirdi. Nereye Tamız? Dedi Rosie safça. Ne yapıyorsun? Bugün Bellis'in doğum günü diye çufladı Tamız. Hediyelerin hepsini yüksek çiftliğe zamanında götürmek istiyorum. Tam o sırada helikopter Harold geldi. Orkaranın başka bir fırtına uyarısı var diye bağırdı. Şiddetli rüzgar yolda ve şiddetli yağmur da. Harold Tamızı yüksek çiftliğe gitmemesi için uyardı. Şiddetli yağmur o yokuşlu yolda toprak kaybalarına sebep olabilir ve Harold uçup gitti. Thomas, Bellis'i üzmek istemiyordu. Şiddetli rüzgar beni etkilemez dedi. Beni de, diye çufladı Rosie. Senin arka lokomotifin olarak gireceğim. Ama Thomas, Rosie'nin gelmesini istemiyordu. Hayır teşekkür ederim Rosie, dedi ciddiyetle. Ben kendim halledebilirim. Ve hızla çuflayarak uzaklaştı. Ama Rosie Thomas'ı çok severdi. Ve yardım etmek istiyordu. Böylece arsızca onun peşinden çufladı. Thomas yüksek çiftlik hattı boyunca pufladı. Gökyüzü gittikçe daha da kararıyordu. Kısa bir süre sonra yağmur yağmaya başladı. Thomas'ın pistonları zıpladı ve kazanı fokurdadı. Bu zor bir işti. Artık Rosie